Arkadaşlar herkese merhaba, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. dört ay önce Aptos ekosistemine giriş yapmıştık ve o günden itibaren aktif bir şekilde Aptos paylaşımlarına devam ediyoruz. Dün mükemmel bir olay gerçekleşti. Binance Aptos'u listeledi ve listelemeden önce Aptos'tan bir airdrop haberi geldi. Takipçilerimiz minimum yüz elli Aptos kazandılar. Grupta yazan yazanaydı. elli bin T L kazandım, yüz bin T L kazandım. Buradan tekrardan kazanan takipçilerimizi tebrik ediyorum. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için Kripto Kurdu'nu takip etmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere artık videonun altına yorum yapan iki kişiye yüzer T L airdrop yapıyoruz. Bir önceki videonun şanslı kazananları Ahmet Barlas ile Sinan Öz arkadaşlarımız. Bu kişiler ekrandaki yorumlara B E P yirmi boost adresini yazabilirler. Siz de kazanmak istiyorsanız bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Şimdi video konumuza dönelim. Aptos ekosisteminde cüzdan kurulumu nasıl yapabiliriz? Binance'ten cüzdanımıza nasıl Aptos gönderebiliriz? Aptos üzerinde şu an iki tane çok kullanılan cüzdan bulunuyor. Bir tanesi Martian Wallet, bir tanesi de Petra Wallet. Ben Petra Wallet üzerinden kurulumu göstereceğim. Martian üzerinde de kurulum benzer şekilde gerçekleşiyor. Buraya geldik. Buraya nasıl geliyoruz? Google üzerinde Petra Wallet olarak aratırsanız direkt sizi Chrome eklentiler sayfasına gönderecektir. Videonun açıklamalar kısmından da bu linke ulaşabilirsiniz. Ben Chrome'a ekle diyorum buradan. Uzantıyı ekle diyorum. Gördüğünüz üzere uzantım eklendi. Şimdi kuruluma başlıyorum. Create New Wallet demem gerekiyor eğer ilk defa kuracaksam. Eğer öncesinde bir cüzdana sahipseniz de Import Wallet diyerek buradaki private key'lerinizi girip eski cüzdanınızı da buraya aktarabilirsiniz. Ben yeni kurulum üzerinden devam ediyorum. Create New Wallet diyorum. Buradan bizden şifre belirlememizi istiyor. Şifremizi de belirledikten sonra Continue diyorum. Sıra geldi on iki adet gizli kelimelerimizi görüntülemeye. Sizin cüzdan adresinizin on iki kelimesi bu. Kaybettiniz diyelim veya şifrenizi unuttunuz. Bu on iki kelimeyle beraber cüzdanınıza erişim sağlayabilirsiniz. Kimseyle paylaşmayın. Paylaştığınız kişiler de cüzdanınıza erişim sağlayabilir. Bu konuda aman dikkat. Buranın görüntüsünü telefon ile çekiyorum. Ardından devam butonuna basıyorum. Bizden on ikiye kadar tüm kelimelerimizi girmemizi istiyor. Hepsini giriyorum şimdi tek tek. Kelimelerin hepsini de girdikten sonra continue butonuna basıyorum. Yaptım diyorum ve gördüğünüz üzere cüzdanım artık kuruldu. Bu kadar basitti arkadaşlar. Şimdi gelelim para yatırma kısmına. Bu kurduğumuz cüzdana nasıl para göndereceğiz? Binance üzerinden gösterecektim ama şu anda çekimleri askıya almışlar. Bu askıya alma işlemi geçici sürecektir arkadaşlar. Siz de Binance üzerine gelip kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi M X C borsası üzerinden göstereceğim. Burada göstermiş olduğum şekilde de farklı borsalardan çekim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan Aptos'u bulup çekim butonuna basıyorum. Adres girin kısmına Petra Wallet'ımı açıyorum. Burada görmüş olduğunuz adresi tek tıkla kopyalayarak gelip buraya yapıştırıyorum. Ardından ağımı Aptos olarak seçiyorum.
M X C borsası da askıya aldığı için sadece buraya kadar gösterebiliyorum. Bunları girip onayla dedikten sonra cüzdanınıza Aptos'larınızı çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çekim işlemleri de bu şekildeydi. Videonun açıklamalar kısmında ömür boyu komisyon indirimli referans linklerinden avantajlı bir şekilde borsalara kayıt olabilirsiniz. Bu arada airdrop alamadım diye üzülmeyin. Daha bu kullanmış olduğumuz cüzdanların coinleri çıkacaktır. Bunları kullananlara airdrop yapabilirler. Aynı zamanda videonun başında gösterdiğim Martian Wallet'ı da kullanmayı unutmayın. Aynı zamanda da ekosistem üzerinde N F T'ler, Launchpad'ler, DeFi'ler olacak. Bunları kullananlara da airdrop olabilir. Bu ekosistem üzerinde daha çok fırsatlar olacaktır. Biz güncel paylaşımlara devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer fırsatlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.